Herkese merhaba. Yine mantık olaraktan Y K S ile aynı olan fakat tabii ki Y K S'nin biraz üstünde bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki videoyu durdurup öncelikle kendiniz uğraşın arkadaşlar. Şimdi diyor ki kaç tane A pozitif reel sayısı için bu ikinci derece denklemin farklı iki tane tam sayı kökü vardır? Bakın bana ne diyor öncelikle? İki tane tam sayı kök. Yani iki tane reel kökü var. Ve aynı zamanda bunlar birbirlerinden farklı. Dolayısıyla ben delta'nın sıfırdan büyük olduğunu direkt zaten çıkartıyorum. Yani bunu bir kontrol edeceğim. Ama onun dışında bir de tam sayıya vurgu yapmak istiyorum. Eğer köklerin ikisi de tam sayıysa o zaman ne olacak? Köklerin toplamı da tam sayı olacak. Dolayısıyla hemen bir kökler toplamından A'nın sınırlarını belirleyeceğim. Aynı zamanda ben hangi dünyada konuşuyorum? A'nın pozitif reel sayı olduğunu. Yani A sıfır değil, A sıfırdan daha büyük. Şimdi geldim. Senin kökler toplamına bakıyorum ve tam sayı olması gerektiğini biliyorum. Çünkü iki kökünde ayrı ayrı tam sayılar. Nedir? Eksi B bölü A yani eksi A bölü A kare. O da eksi bir bölü A yapmış oldu. Şimdi bakın buranın tam sayı olduğunu biliyoruz istenen koşullarda. Eğer burası bir tam sayıysa o zaman A dediğim şey hangi formda? A dediğim şey bir bölü K formunda. Neden? Hani eksi biri bir bölü K'ya böleyim ki burası direkt eksi K olsun. Artık K burada herhangi bir tam sayı olabilir. Dolayısıyla A'nın formunu çıkardık ve aynı zamanda K'nın tam sayı olduğunu biliyoruz. Ve K tabii ki sıfırda değil. Çünkü o durumda tanımsız olmuş olurdu. Şimdi bakın çok güzel. Ben A'nın formunu belirledim. bir bölü K şeklinde ve K bir tam sayı burada. Peki şimdi delta'nın sıfırdan büyük olduğuna bakabiliriz. E, aynı zamanda ben köklerin formülünü de biliyorum. Benim kök bir ve ikim neydi? Kök bir ve ikimi bulma formülü eksi B eksi artı kök delta bölü iki A'ydı. Ya bizim durumumuzda bizim B'miz ne arkadaşlar? Bizim B'miz A. Dolayısıyla direkt buraya A'yı yazabilirim. Eksi A artı eksi karekök içinde delta'ya bakacağız. Deltamız bizim B kare eksi dört A C. Şurayı biraz uzatalım. C'miz büyüktü çünkü. Bakın karekök içine B kare eksi dört A C yapacağım. Yani B'miz A'ydı. Karesini aldım A kare. Eksi dört çarpı A çarpı C yapacağız. Yani A'mız A kareydi. Burada kafanız karışmasın. Biz genel formülden bahsediyoruz. Daha sonra C'miz de bir eksi yedi A kareydi. Şimdi onu da yazalım. bir eksi yedi A kare bölü iki A. A'mız zaten A kare olduğu için aşağısı zaten iki A kare yapmış oldu. Şimdi birazcık toparlayalım buraları. Mesela eksi A'yı iki A kareye böldüğünüzde ne yapacak? Eksi bir bölü iki A. Artı eksi karekökün içi. Şimdi eksi arkadaşlar dört A kare geldi. A kare de buradan geldi. Eksi üç A kare geldi. Daha sonra şunları çarparsanız artı yirmi sekiz A kare yapmış oldu. A üzeri dört yapmış oldu pardon. A üzeri dört. Daha sonra orayı da şöyle iki A kareye böldük.
Şimdi iki a kareye karekökü bölüyorum ya, daha rahat bölebilmek adına a iki a kareye şöyle karekök içinde dört a üzeri dört diyelim. Böylelikle rahat rahat bölebiliriz karekök içinde. Bakın bölünce ne olacak sonuç olaraktan? Eşittir dedim. Eksi bir bölü iki a artı eksi dört a üzeri dörde böldüğünüz zaman şöyle full karekök içine alıyorum artık. Eksi üç bölü dört çarpı a kare artı yedi yapmış oldu. Bu kadar. Şimdi ben a'nın da bir bölü k formunda olduğunu biliyordum. Dolayısıyla artık a yerine bir bölü k yazaraktan burayı tamamen tam sayılaştıracağım. A eşittir bir bölü k dedim. Yerinize yazınca kardeşim ne geliyor? bir bölü k'nın k'sı yukarı gidecek. Eksi k bölü iki. Artı eksi. Bakın karekök içine geldiğim zaman a kare yerine bir bölü k kare yazacağım. O yukarı gittiği zaman eksi üç k kare bölü dört. E yedi dediğim şey de zaten yirmi sekiz bölü dört. Dolayısıyla o yirmi dördü de dışarı çıkartabiliriz. Yani çıkartınca ne hale geldi bakın. Eksi k artı eksi karekök içinde yirmi sekiz eksi üç k kare bölü iki olmuş oldu tamamı. Ve ben buranın tam sayı olduğunu biliyorum. Eğer burası bir tam sayıysa yukarısı ikiye bölünebilen bir tam sayı olacak. Dolayısıyla arkadaşlar burada zaten burası bir tam sayıydı. Ben içerinin de yani şuranın da tam sayı olmasını istiyorum. Dolayısıyla oranın tam sayı olmasını sağlayacak değerler nelerdir? Bakın artık çok kolay işimiz. Ben burada yirmi sekiz eksi üç k kare eğer m dersem, çünkü bir tam sayı olacak zaten. Burası yani yirmi sekiz eksi üç k kare dediğim şey m kare olur. Yani yirmi sekiz dediğim şey m kare artı üç k kare olur. M'in artık zaten pozitif olduğunu bildiğim için çok az sayıda burada ihtimal var. Bakın m bir ise burada k için ne kalıyor? K'mız ya üç ya da eksi üç geliyor. Çok güzel. Zaten hemen e, burada bitecek. M'e iki verirsem yirmi dört, k kareye sekiz kalıyor, olmaz. M'e üç verirsem dokuz, on dokuz olmaz. M'e dört verirsem on altı geliyor buradan. M dört iken, bakın bu birinci paketimizde. M dört iken üç k kareye on iki kalıyor. Yani K'mız bir iki bir de eksi iki alabilir. Daha sonra M'e beş değerini verirsem yirmi beş zaten son değer. üç k kareye üç kalıyor. Yani M beş iken de K'mız bir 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 de eksi bir değerlerini alabiliyor. Yani bir paket burası, bir paket burası, bir paket de burası. üç tane paket var. Peki soru bizden ne istiyor? Bakalım. A burada pozitif reel sayıdır diyor. E, A dediğim şey neydi benim? bir bölü K'ydı. Dolayısıyla K'nın pozitif olması gerekiyor arkadaşlar. Yani K'nın pozitif olduğu ihtimalleri alalım. K üç iken, K iki iken ve K bir iken alabiliyor. Yani A'nın alabileceği değerler şunlarmış bakın. A, sen bir bölü üç olabiliyorsun. Bir de neydi? Ee, bir bölü iki ve bir bölü bir olabiliyorsun zaten. bir bölü iki ve bir değerlerini alabiliyorsun. Yani cevabın üç olduğunu anlıyoruz. Bu kadar. Şimdi şuranın üzerine hatta farklı renkte bir kalemle karalayalım. Şimdi S S almak isteyenler için ekranı küçülteceğim tabii ki. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerine ve konu anlatımlarına görüşmek üzere.